Merhabalar efendim. Ee, bugün Yelki'deyiz. Ee, yüzde yüz e, gübremi, e, gübremizin siyah toprağının e, bugün Yelki e, Kadın Kooperatifi ve Yelki Çevko Derneği ile beraber burada bir e, e, nesli tükenmeye yüz tutmuş, tabiatta, doğada yıllardır bizim tükettiğimiz işte aromatik bitkiler, şifa bitkileriyle ilgili bir çalışma yapılıyor.
Yelçevko, Yelki Çevre Koruma Kültür Derneği.
Biz de buraya e, taban gübresi olarak siyah toprağımızı e, kullandıracağız ve sonuçlarını inşallah güzel bir şekilde göreceğiz. E, Yelki e, Kadın Kooperatifi Başkanı Eda Hanımefendi yanımızda. E, efendim şu projeyi birazcık anlatır mısınız bize?
E, hoş geldiniz. Teşekkür ederiz desteğiniz için öncelikle. Biz yani Ege'nin Otları Projesi başlatıyoruz. E, nesli tükenmekte olan otlarımızın tohumlarını üretmek, geleceğe taşımak, gelecek nesillere bırakmak, e, gençlerimizin bunlarla tanışmasını sağlamak için bir pilot uygulama alanımız var.
Evet.
Burada önümüzdeki hafta ekimler yapılacak. Biz şu anda toprağı sürdürdük. Gübreleme e, aşamasındayız. E, daha sonra sulama sistemini çekip önümüzdeki haftada inşallah e, hep birlikte bir dikim işlemi başlatacağız.
Evet. İnşallah.
Ondan sonra da üretip pazarlaması, dondurulması, yemeklerde kullanılması bölümlerine geçeceğiz.
İnşallah. Hayırlısı olur inşallah.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Hoş geldiniz.
E, faaliyetleriniz çok güzel. Yelki e, Kadın Kooperatifi ile ilgili çok güzel duyumlar, başarılar alıyoruz.
Teşekkür ederiz.
E, sizleri takdir ediyoruz. Ellerinize sağlık. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Sağ olun.
Evet başkanım, siz neler yapıyorsunuz Yelki adına?
Ben de öncelikle hoş geldiniz diyorum.
E, hoş bulduk.
Biz de aynı ortak çalışıyoruz. Ortak projelerimiz var.
Evet.
Ortak binamız var.
Tamam.
Biz de onlarla beraber. Onlar kadın kısmı, biz erkek olarak.
<laughs> Yani birebir
<laughs> Yani her zaman yanlarındayız. Her zaman destek.
Birbirimize dayanışma içinde.
<laughs> evet.
Bize, bize düşen ne varsa
<laughs>
Aynen.
süreçte destek olmaya çalışıyoruz.
Evet.
Elimizden geldiğince tarımı, sürdürülebilir tarımı, hani yok olmuş otlarımızı, bizim bilmediğimiz efe güveci, turp.
Evet. Evet.
Biz de tabii yani çok da genç değiliz ama yeni nesil sayılırız.
Evet. Evet.
Biz de öğreniyoruz aslında.
Evet.
Ablalarımızdan, büyüklerimizden. Şimdi bunları kendimiz geliştirmeye yapacağız. Üniversitemiz var. Çok güzel bir proje olacak. Kendi çocuklarımıza anlatacağız süreci.
Evet.
Yani bu otlar nedir? Bizim büyüklerimiz nasıl bunları yemek yapmışlar, nasıl pişirmişler, nasıl tüketmişler?
Evet.
Biz de kendi çocuklarımızla birlikte süreçte bunu öğrenmiş olacağız.
Evet. Evet. Eda, evet.
Böyle bir proje.
Eda Hanım, bu projeyi e, akademik olarak destekleyen bir ekip de var yanılmıyorsam.
Evet, evet. Ege Üniversitesi'nden Bihter hocamız var.
Evet.
Yaşar Üniversitesi'nden Meltem Onay Profesör hocamız var.
Evet.
KEDEV Vakfımız var. Kadın Emeğini Değerlendirme Vakfımız var. Ve Yelki Kadın Kooperatifi Cem Formu olarak.
Evet.
E, destekliyorlar. E, hep birlikte bir projeye başladık.
Hayırlısı olur inşallah.
İnşallah, inşallah hayırlısı olsun.
İnşallah.
Bugüne kadar hep olanlar hayırlı oldu. Bunun da olacağına eminim.
Evet.
Sürekliliği olsun inşallah. Biz projeyi başlatacağız. E, uygulama aşamasından sonra da köylümüze, ortaklarımıza e, hangi konuda e, sipariş aldıysa onun pazarlamasını yapıp onların yetiştirmesini sağlamaya çalışacağız.
Evet.
Atıyorum İtalyan fesleğeni, kapari, kayakoru, e, sipariş aldıklarımızı da ortaklarımızla paylaşıp onlar devam edecekler.
Evet. Evet. Şimdi e, bu size e, getirdiğim bu e, siyah gübremiz e, şu an Türkiye piyasasında bulunan çok özel bir ürün. E, bunun bünyesinde altı, altı tane farklı kayaçtan e, üretilmiş bir karışım var. İçinde silisyum var, alüminyum var, ondan sonra hümik fulvik asit var, pH regülatörü var derken bu, bu projeye nasıl bir katkıda bulunacak?
Çok merak ettik doğrusu.
Gerçekten evet, gerçekten organik bir tarım projeniz var ya, tam bir organik, e, mükemmel bir ürünle karşı karşıyasınız.
Gerçekten uygulamak istiyoruz. Bakalım nasıl faydası olacak.
Toprağınızı kabartacak, köklenmeniz mükemmel olacak, e, bitkilerin hastalık dayanımı fazla olacak derken çok güzel sonuçlar alacağız. İnşallah biz bu çekimi e, bir, bir buçuk ay sonra ekilmiş, e, evet, ürünlerin tarlasında
Evet. Tarlamızda.
İnşallah. İnşallah.
tekrarlayacağız. Ben teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Bizi ağırladınız. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok merakla bekledik. Ee, teşekkür ederiz.
Evet.
Sağ olun.
Evet efendim. E, bugünlük bu kadar. İyi bakın kendinize. yüzde yüz ailesi.
Öyle.